Numaralanmış cümlelerden hangisi blues müziği ile ilgili yapılan açıklamalardan çıkarılacak bir sonuç değildir? Numaralanmış cümleleri incelediğimizde Amerika'ya getirilen Afrikalı yerliler duygularını, başkaldırılarını terennüm ettikleri müzikleriyle anlatırlar ifadesine paragrafımızda yer alan Amerika'daki Afrika asıllı kölelerin tarlalarda çalışırken söyledikleri isyan ve hüzün müziğidir ifadesinden, özellikle isyan ve hüzün kısmından Afrikalı yerlilerin duygularını ve başkaldırılarını müzikleriyle anlattıklarına ulaşabiliyoruz. Yani birinci öncülümüze ulaşabilmekteyiz. İkinci öncülümüze baktığımız zaman ise Afrikalıların müzikal ritimleriyle çalışma ritimleri dinledikleri müzik türüyle gözle görülür bir ahenk içindedir ifadesine yine paragrafımızda bulunan iş şarkılarında yapılan iş ile müziğin ritmi uyumu vardır noktasından ikinci öncülümüze de ulaşabilmekteyiz. Fakat üçüncü öncülümüzde bulunan mevcut düzeni değiştirmeyi hedeflemeleri konusuna verilen metinde hiçbir yerden ulaşılamamaktadır. Bu yüzden sorumuzun doğru cevabı C şıkkıdır.